İşgalci Çin rejimi Doğu Türkistan'ın en önemli petrol yataklarından olan Tarım petrol sahasından bir yılda yağmaladığı petrol ve doğalgazın on yedi milyon tonu aştığını açıkladı. China Global Times'ın bildirdiğine göre Doğu Türkistan'daki Çin Petrol Şirketi Xinjiang Şubesi'nin yirmi iki Aralık tarihine kadar geçen sekiz yılda on dört virgül dokuz milyon ton ham petrol ve üç virgül yetmiş beş milyar metreküp doğalgaz kaynağı sömürdüğü öğrenildi. Çin devlet medyasının haberine göre Doğu Türkistan'ın Gulca şehrindeki bir altın madeninde meydana gelen çökme sonucu on sekiz kişi enkaz altında kaldı. Olay yerine sevk edilen arama kurtarma ekipleri yirmi iki kişiyi enkaz altından çıkardı. Toplam kırk kişinin bulunduğu madende kayıp on sekiz kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Çin egemenlik ihtilafı içinde olduğu Tayvan'la A B D'nin artan gizli yakınlaşmasına karşı ada çevresinde askeri tatbikat yaptığını bildirdi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Batı Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada Tayvan çevresinde kuvvetler arası müşterek acil durum devriyesi ve saldırı ateş talimi faaliyeti yürütüldüğü belirtildi. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Pekin'de Çin Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nün düzenlediği sempozyumda yaptığı çevrimiçi konuşmada ülkesinin dış politika, A B D'nin soğuk savaş mantığına dayalı çevreleyici ve cepheleştirici siyasetine karşı Rusya ile bağlarını ve dayanışmasını sürdüreceğini bildirdi. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu'nun günlük Covid on dokuz vaka sayılarını açıklamayı sonlandırdığı belirtildi. P C R testi zorunluluğunun kaldırılması sonrasında günlük vakaların sayımında zorluk yaşayan Ulusal Sağlık Komisyonu'nun açıkladığı verilerle ülkedeki gerçek durum arasındaki büyük uçurum verilerin güvenilirliğini tartışmaya açmıştı. Komisyon art arda dört gündür Çin'de Covid on dokuz bağlantılı ölüm açıklamadı. A B D'de nesilde bir kez görülebilecek dondurucu kar fırtınasında ölü sayısı yirmi altıya yükseldi. Milyonlarca kişi elektriksiz kalırken kar yağışının etkin olduğu yerlerde acil durum ilan edildi ve sürüş yasağı getirildi.